Merhaba, bugün insan davranışının en çekici, en bulaşıcı yönlerinden bir tanesiyle, gülme ile ilgili konuşacağız. Gülme sadece sosyal bir etkileşim aracı değil, aynı zamanda arkasında çok karmaşık bilimsel, fizyolojik süreçlerin yattığı bir fenomendir. Gülme beyinde başlar ve çok katmanlı bir süreçtir. Dışarıdan duyu organlarıyla aldığımız informasyon, bilgi beyinde işlenir ve karmaşık bir takım fizyolojik süreçleri aktive eder. Dışarıdan aldığımız uyarı gözlerimiz, kulaklarımız vasıtasıyla önce beynimize gelir. İşitsel korteks dediğimiz temporal korteksin içerisindeki Wernicke alanı dediğimiz bir bölüm öncelikle bunu anlamlandırır. Beynimizin sağ yarı küresinde bunun anlamı nedir kısmıyla ilgilenirken beynimizin sol yarı küresindeki kısım bu anlamın incelikleri konusunda bizi daha fazla aktive eder ve bilgili hale getirir. İki temporal lobun birlikte çalışması ve prefrontal korteksten gelen uyarılarla birlikte gördüğümüz olguyu yavaş yavaş anlamlandırmaya başlarız. Alnımızın arka tarafında bulunan prefrontal korteks dediğimiz kısım bu dışarıdan aldığımız uyarıyı yavaş yavaş işlemeye ve kıyaslamaya başlar. Daha önceki anılarla kıyaslar, mevcut durum ile kıyaslar ve onun mizahi boyutuyla ilgili bir yoruma varmaya çalışır. Ve ardından bunun mizahi bir tarafı olduğunu düşünürse iş bu sefer prefrontal korteksten daha aşağılara doğru iner. Prefrontal korteksten aşağıya doğru indiği zaman orta beyinde limbik sistem dediğimiz bir sistem aktif olur. Bu limbik sistemin ana bileşenleri amigdala ve hipokampüstür. Burası geçmişteki anılarla ve geçmişteki anıların duygusal yükleriyle şimdi gördüğümüz durum arasında bir kıyaslama yapar ve bu kıyaslama sonucunda duygusal devreleri aktive eder. Eğer bu bir mizahi durumsa, bu mizahi durum gereği vücuttaki gülme olayını tetikleyici bir takım fizyolojik mekanizmalar ateşlenmeye başlar. Yani beklenmedik bir durumla karşılaştığımız zaman prefrontal korteks bunu analiz ediyor, aşağı beyin bölgelerine gönderiyor. Limbik sistem aktif oluyor. Limbik sistemde bulunan amigdala ve hipokampüs aktif oluyor. Geçmiş anılarla ve geçmiş bilgilerle bunu kıyaslıyor. Bunun beklenmedik ve mizahi bir durum olduğuna hükmederse toplam olarak beyin artık gülme davranışı tetiklenmeye başlıyor. Gülme davranışı tetiklendikten sonra arkasında bir takım hormonal sistemler de aktive oluyor. Bu hormonal sistemler sonucu stres hormonları azalıyor. Serotonin gibi mutluluk hormonu diye bildiğimiz nörotransmitterlerin ve dopaminin miktarında artışa sebep oluyor. Ki bu da daha iyi hissetmemize, daha mutlu hissetmemize yardımcı olan bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Bunu bir örnekle detaylandıralım isterseniz. Mesela dün akşam Baş parmağımı kestim bir kaza eseri sonucu. Yanımda kızım bulunuyordu ve kızım hiç gülmedi doğal olarak. Ardından yukarıya çıktım, parmağımı dezenfekte ettim, yıkadım, sabunladım. Ardından krem sürdüm ve yara bandı istedim. Yara bandı getirdiler. Yara bandını yapıştırdım. Sonra bir baktık ki yara bandı unicornlu, komik bir yara bandı. Herkes gülmeye başladı. Baş parmağım kesildiği zaman kimse gülmüyordu. Fakat unicornlu bir bant yapıştığı zaman, ortadan tehlike geçtiği zaman bu gülme davranışı aktive olmaya başladı. Yani prefrontal korteks bunu değerlendirdi. Ortada bir sıkıntı olmadığını, bir tehlike olmadığını analiz etti. Ve bunun sosyal normlarla, toplum normlarıyla birazcık çeliştiğini ve farklı olduğunu, mizahi olarak değerlendirilebileceğini analiz etti ve bilgiyi aşağıya gönderdi. Aşağıya aktive etti. Limbik sistem aktive olunca gülme davranışı tetiklendi ve hepimiz güldük. Gülme, beyindeki bir takım sistemlerin aktivasyonuyla meydana gelir fakat işin içerisinde daha sonra kaslar karışır. Özellikle diyafram dediğimiz göğsün alt kısmında bulunan kaslar ritmik bir şekilde kasılmaya başlar. Bunu boyundaki kaslar ve yüzdeki kaslar da izler. Bu kasların ritmik kasılması ve ardından ritmik bir şekilde nefes alışverişimiz ve ardından ses tellerinin kasılması neticesinde gülmeye has o sesler ve hareketler ortaya çıkar. Gülme aynı zamanda bulaşıcıdır. Bulaşıcı olmasının arkasında yatan sebep de beynimizde ayna nöronlar dediğimiz bir takım nöron sistemleridir. Ayna nöronlar karşımızdaki kişinin hareketlerini analiz eder ve o hareketlerin aynısını bizim de yapmamız yönünde bize uyarı verir. Karşımızdaki kişi güldüğü zaman bizde de gülme tepkisi oluşur ve bu sosyal yönden bir aktivasyon aracı, bir iletişim aracı haline gelebilir. Yani bir grup içerisinde bir kişi güldüğü zaman diğerlerinin de gülme eğilimi göstermesinin arkasında yatan kısım beynimizdeki ayna nöronlardır. Sonuç olarak gülme yalnızca tepkisel bir olay değildir. Bizi bir araya getiren, sosyal olarak bağlarımızı kuvvetlendiren çok karmaşık süreçlerin aktive olduğu bir olaydır. Bu olayın içerisinde duyu organlarımız, beynimiz, prefrontal korteks, limbik sistemimiz, aynı zamanda kaslarımız, boyun kaslarımız, diyafram kaslarımız, yüz kaslarımız, ses tellerimizin de işin içerisine girdiği, aynı zamanda vücudumuzdaki hormonal sistemin değiştiği ve iyileştiği güzel bir fizyolojik karmaşık sistemdir.